Dördüncü kazanım testimizin çözümüyle sizlerleyiz. Hemen sorularımıza geçelim. bir. Aşağıdaki şekilde gündüz meydana gelen bir deniz meltemi görseli verilmiştir. Buna göre deniz meltemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye bize soruyor. Şimdi bu görseli incelediğimizde hava hareketini gözlemleyebiliyoruz. Rüzgarın yönü yüksek basınçtan alçak basınca doğru ya da farklı bir şekilde bunu söylersek soğuk alandan sıcak alana doğru. Hemen bakalım. Denizler karalara göre yüksek basınç alanıdır demiş. Evet, burada denizlerin yüksek basınç alanı olduğunu yazdık zaten. İlkinden cevaba ulaştık ama emin olmak için diğer şıklara bakalım. Denizlerde yükselici hava hareketi görülür. Hayır, denizlerde alçalıcı bir hava hareketi var. Şurada aşağıya doğru taneciklerin alçaldığını gösteriyor bize. Gitti. C. Karalarda alçalıcı hava hareketi görülür. Hayır, karalar daha sıcak olduğu için hava hareketi yukarıya doğrudur. Yani tanecikler yukarıya doğru hareket ediyor. Yükselici bir hava hareketi var. Burada gösteriyor bunu. Gitti. D. Karalar denizlere göre daha soğuktur. Hayır, karalar daha sıcaktır. Bu da gitti. Emin olduk cevaptan A. iki. Aşağıda bazı kavramlar ve tanımlar verilmiştir. Verilen tanım ve kavramların doğru eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diye bize soruyor. Hemen bir tanımımızı okuyalım. Yeryüzüne yakın bölgelerde su buharının yoğuşarak su damlacıklarının havada asılı kalmasıyla oluşur. Bu sistir. O zaman K iki ile eşleşecek. L, atmosferde yükselen su buharı aniden yoğunlaşır ve donar diyor. Aniden yoğunlaşıp donması dolu olayı. O zaman bu üç ile eşleşecek. M, su buharının yeryüzüne yakın bölgelerde nesneler üzerinde yoğunlaşmasıyla oluşan su damlacıkları diyor. Bu da çiğdir. M de bir ile eşleşecek. Bakalım K iki L üç oldu. K iki L üç M bir. Cevap B. üç. Aşağıda bir görsel verilmiştir. Verilen görselde meydana gelen olay aşağıdakilerden hangisine neden olamaz diyor. Şimdi görsele baktığımızda bacalardan yoğun bir gaz çıkışının, bir dumanın olduğunu görüyoruz. Karbon türevi gazlar atmosfere salınıyor ve burada bu sera gazları sera etkisine neden oluyor. Bunun sonucunda küresel ısınmaya neden olur mu? Evet, olur. Deniz seviyelerinin yükselmesine, evet, bu küresel ısınma sonucunda buzullar daha çok eriyecek, deniz seviyesi yükselecek. Sanayi kuruluşlarının sayılarında artışa neden olur mu? Hayır, zaten e, bunun sonucunda buna neden olmuyor. Sanayi kuruluşları artıyor. Artması bu olayı ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla sanayi kuruluşlarındaki artışla bir alakası yok. Eledim. Cevabı buldum ama emin olayım. Atmosferdeki sera gazlarının miktarının artması. Evet, başlangıçta da söyledik zaten. Bu çıkan duman atmosferdeki sera gazları miktarını arttırıyor. Sera etkisi oluşuyor. Küresel ısınma oluşuyor ve sonucunda iklim değişiklikleri ortaya çıkıyor. Cevaptan emin olduk. C şıkkı.
dört. Aşağıda bir şehre ait yıllık sıcaklık yağış grafiği verilmiştir. Grafiğe göre bu şehirle ilgili hangilerine ulaşılabilir diye bana soruyor. Bakalım yıllık sıcaklık farkı değerine ben ulaşabilir miyim? Evet, burada en soğuk ve en sıcak ay değerleri bana verilmiş. O zaman aradaki ben farkı buradan ulaşabilirim. Sıcaklık ile yağış arasındaki ilişki. Hemen bakalım, grafikte sıcaklık azaldıkça yağışın arttığını ben gözlemleyebiliyorum. Aynı şekilde sıcaklık azalıyor. Şurada da yağış ne yapıyor? Bakın sıcaklık burada azalmış, yağış artmış. Sıcaklık burada düşüyor, yağış artıyor. O zaman arasındaki ilişkiye ben buradan ulaşabiliyorum. üç. En fazla yağışın hangi ay gerçekleştiği? Şimdi yağış sütunu nerede? O zaman en fazla yağış şurada var. Bu da hangi ay? Aralık. Buna da ulaştım. O zaman üç ifadeye de ulaşabilirim. beşe geçtim. Aşağıda bazı kavramlar ve bu kavramlara ait anahtar kelimeler verilmiş. Buna göre verilen kavram ve anahtar kelimelerin eşleştirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiş diye bana soruyor. Buz küreleri diyor. O zaman bu dolu. bir ile R eşleşecek. Su damlacıkları diyor. Yağmur iki ile S eşleşecek. Buz kristalleri diyor. O zaman bu da kar. O zaman P üç ile eşleşti. R bir ile eşleşti. Bu değil. P üç ile eşleşti. R bir ile eşleşti. Evet. Burada iki de S ile eşleşti. Evet. C şıkkı. altı. İklim değişikliği ile beraber ekosistemlerde birçok sorunlar ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisi iklim değişikliğinin beraberinde getirdiği sorunlardan biri değildir diye bana soruyor. Bakalım. E, meteorolojik afetler yani hava olayları. Evet, bu afetler sonucundadır. E, su kaynaklarında azalma. Evet, iklim değişikliği ile birlikte içilebilir su kaynakları azalıyor. Bu da doğru. Fosil yakıt kaynaklarında azalma demiş. Şimdi e, sorunlardan biri değil bu. Yani iklim değişikliğinin beraberinde getirdiği bir sorun değil bu. Bu zaten fosil e, yakıt kaynaklarının çok fazla tüketilmesi sonucunda iklim değişiklikleri ortaya çıkıyor. Yani iklim değişikliğinin beraberinde getirdiği bir sorun değil bu. Kalsın kenarda, bir emin olmak için diğerine de bakalım. Tarımsal faaliyetlerde yaşanan sorunlar. Evet, iklim değişiklikleriyle birlikte tarımsal alan ekilebilir, biçilebilir alanlarda değişiklikler ortaya çıkar. Su kaynakları azaldığı için bunları sulayamayabiliriz. Dolayısıyla bu da tarımsal faaliyetleri olumsuz etkiler. Cevaptan da emin olduk, C şıkkı. yedi. Sera gazlarının atmosferdeki miktarının artışı küresel iklim değişikliklerine de sebep olmaktadır. Buna göre verilenlerden hangileri atmosferdeki sera gazı miktarının artmasına neden olabilir diye bana soruyor.
Ormanların yok olması, evet ormanlar yandığı zaman e, atmosferde bir karbondioksit yani karbon türevi gazlar artar, sera etkisi neden olur. Yanma olarak değil de ağaçları kestiğimizi düşünürsek bu sefer ağaçları da kestik. E, bu karbon döngüsünü olumsuz etkileyecek. Çünkü ağaçlar ne yapıyor? Atmosferden karbondioksit alıyor, oksijen veriyor. Sonuçta bu da atmosferdeki sera gazı miktarını etkiliyor. O zaman şu doğru. İkiye bakalım, sanayileşme. Evet, sanayi kuruluşlarının artmasıyla birlikte atmosfere salınan sera gazı miktarı da artıyor. Bu da neden olabilir. E, hemen bakalım üç, çölleşme diyor. Bu bir neden değil. Bu iklim değişikliği, sera etkisi, küresel ısınmanın bir sonucudur. O zaman şu gitti. bir ile iki B şıkkı oldu cevabımız. sekiz. Aşağıda geceleri gerçekleşen dağ meltemi görseli verilmiştir. Buna göre dağ meltemi ile ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğrudur diye bana soruyor. Şimdi rüzgarın şu şekilde hava akımının bize yönü gösterilmiş. O zaman burası yüksek basınç ya da farklı bir söylemle soğuk alan. Alt taraflar alçak basınç, farklı bir söylemle nedir? Sıcak bir alandır. Hemen bakalım. Vadilerde soğuyan havanın yoğunluğu artmıştır. Hayır, burada vadilerde soğuyan havanın yoğunluğu artmıyor. Burada ısınan hava yükseliyor. Bunun yükselmesinin nedeni de yoğunluğun azalması. Yani bu tarafa göre daha sıcak. Bu ifade yanlış. Ee, dağ zirveleri vadilere göre daha soğuktur. Evet, soğuk olduğunu yazdık zaten. Cevabı bulduk ama emin olalım. Vadilerde alçalıcı hava hareketi görülür. Hayır, vadilerde yükselici hava hareketi var. Bu nedenle alçak basınç gitti. Dağ zirveleri alçak basınç alanıdır. Hayır, burada hava akımının yönü bize verilmiş. Dağ zirveleri yüksek basınç alanıdır. Gitti. Emin olduk, B şıkkı. dokuz. Bir araştırmacı elindeki tüyü bulunduğu K noktasından bıraktığında şekildeki gibi yukarı doğru hareket ettiğini görüyor. Buna göre K noktası ile ilgili aşağıda yapılan yorumlardan hangisi doğru olabilir diye bize sormuş. Şimdi yukarıya doğru hareket ediyorsa o zaman burada yükselici bir hava hareketi var. E, yükselici hava hareketi nerede gözlemlenir? Sıcak olan ortamlarda gözlemlenir. O zaman burası sıcak. Yani burası nedir? Bir alçak basınç alanıdır. Hemen bakalım. A. Yüksek basınç alanıdır. Hayır, alçak basınç alanı dedik. Alçalıcı hava hareketi görülür. Hayır, yükselici bir hava hareketi görülüyor. Etrafına göre yoğunluğu azalmıştır. Evet, yoğunluğu azaldığı için yükseliyor. Bu doğru. D'ye de bir bakıp emin olalım. Hava hareketi merkezden çevreye doğrudur. Hayır, burada merkezden çevreye doğru değil, çevreden merkeze doğru. Yani buraya doğru bir hava hareketi gerçekleşiyor. Yani bir rüzgar oluşur. Çünkü burası sıcak, soğuktan sıcağa gelecek. Bu da yanlış. Cevaptan emin olduk.